Herkese selamlar. Ben Eyup Sultan. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün pazar olması sebebiyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir ormanda kaplumbağa ile akrep çok iyi dostlarmış. Bir gün ormanda kıtlık baş gösterince bunlar başka bir yere yiyecek aramaya gitmişler. Fakat karşılarına bir nehir çıkar. O nehri gören akrep kaplumbağa der ki dostumuz buraya kadarmış. Kaplumbağa da der ki olur mu böyle şey? Dost dediğin zor günde belli olur. Atla sırtıma, seni de geçiririm der. Akrep tereddüt etmiş ama güvenip kaplumbağanın sırtına çıkmış. Kaplumbağa nehre dalmış, güçlüce yüzmeye başlamış. Tam ortaya varınca kaplumbağa bir ses duymuş. Bu ses ne demiş? Akrep utanarak cevap vermiş. O ses benden geliyor. Seni sokmaya çalışıyorum demiş. Kaplumbağa şaşkın. Ama neden? Ben seni kurtarıyorum demiş. Akrep başını eğmiş. Sen vefalısın ama benim doğam bu. Ben sokmadan doğamam. Yani doğamın gereği olarak seni sokmam gerekir. Buradan çıkaracağımız hisse her omuz verdiğiniz, sırtında taşıdığınız dost olmayabilir. Bazıları sana zarar vermek için yalnızca uygun zamanı bekler. Doğasına aykırı olan iyiliği elbette sürdüremeyecektir. Bu yüzden güven sevgi kadar dikkat ister. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.